Hasan El Basri Kader Risalesi isimli eserini hem neşrettim, tozlu raflar arasında bularak hem şerh ettim, hem de efendim tercüme ettim. Kendi çağında muhteşem bir mücadele vermiş. Pasif direniş diyorum ben onun direniş yöntemine. İktidar yandaşlığı hiç yapmadı. Kendi döneminin Emevi halifesi Abdülmelik bin Mervan'a itiraz sadedinde bir mektup yazdı. İşte Kader Risalesi o mektuptur. Emevi kaderciliği dediğimiz aslında şeytanın dini. Kur'an'da şeytanın dini olarak nakledilir bu kadercilik. Şeytanın dinini reddetme açısından Kur'an'ı merkeze alarak 100'e yakın ayet istihdam ettiği muhteşem bir mektup yazdı. Tabii kovuşturmaya uğradı. Bu adam zulme uğradı. Akliyet sahibiydi. Mesela bir hadis naklediyorlar yanında. Hadis şu. Buhari Müslim hadislerinden ikisinden birinde olacak. Allah kıyamet günü ay ve güneşi cehenneme atacak. Hasan El Basri yekten suçları neymiş, ne günah işlemişler diyor. Yani soru soruyor, soru soruyor. Soru sormanın yasak olduğu bir dönemde soru soruyor. Ha sen peygamberin sözüne, ki peygamberin sözü biraz ileride vahiy ilan edilecektir, unutmayın. Sen vahye karşı mı geliyorsun demeleri ve kafirsin demeleri, boynunu vurmaları işten değil. Hakkı söylemek zorundayız. Hakkı söylemekten dolayı başımıza bir şey gelecekse de gelir. Ama hakkı batıla tebdil edemeyiz. Susan dilsiz şeytan olamayız. Fakat hakkı söylerken de kendi kişilik haklarımızı da başkalarının kişilik haklarını da korumak zorundayız. Bunu bir edebi, bir efendim ölçek içinde söylemeliyiz ki hep söyleyebilelim. Yarınki hakkı da söyleyebilecek efendim bir sıhhate, bir sağlığa, bir varlığa sahip olmuş olalım. Hasan El Basri Foucault'un ifadesiyle, ki eski Yunan'dan aldığı bir şeydir, parhestesti. Yani riskli doğruyu kitlenin linci pahasına söyleyebilen nadir alimlerimizden biri.